El ve kol uyuşması ile bacak uyuşması birçok farklı nedenden kaynaklanabilen yaygın bir sorundur. Bu durumun altında yatan nedenler genellikle sinir sıkışması, dolaşım bozuklukları, vitamin eksiklikleri veya nörolojik sorunlar olabilir. Ancak bazen daha ciddi sağlık sorunlarının belirtisi de olabilir. Bu nedenle uyuşma şikayetiniz devamlı veya sık sık tekrarlıyorsa mutlaka bir doktora başvurmanız önemlidir. El ve kol uyuşmasının nedenleri: Sinir sıkışması, sinirlerin geçtiği dar alanlarda sıkışması sonucu ortaya çıkar. En sık görülen örnekleri karpal tünel sendromu ve kübital tünel sendromudur. Boyun fıtığı, boyun omurları arasındaki disklerin kayması sonucu sinirlere baskı yapmasıdır. Dolaşım bozuklukları, kan damarlarının daralması veya tıkanması sonucu yeterli kan akışı sağlanamamasıdır. Vitamin eksiklikleri, özellikle B12 vitamini eksikliği sinir hasarına yol açarak uyuşmaya neden olabilir. Nörolojik hastalıklar, multipl skleroz, MS gibi sinir sistemini etkileyen hastalıklar uyuşma belirtilerine neden olabilir. Travma, kaza veya yaralanma sonucu sinirlerin zarar görmesi uyuşmaya yol açabilir. Diğer nedenler, diyabet, tiroid hastalıkları, bazı ilaçların yan etkileri ve Raynaud sendromu gibi durumlar da el ve kol uyuşmasına neden olabilir. Bacak uyuşmasının nedenleri, sinir sıkışması, bel fıtığı veya siyatik sinir sıkışması gibi durumlar bacaklarda uyuşmaya neden olabilir. Dolaşım bozuklukları, periferik arter hastalığı gibi damar sorunları bacaklarda kan akışını azaltarak uyuşmaya yol açabilir. Diyabet, yüksek şeker seviyeleri sinir hasarına neden olarak bacaklarda uyuşma ve karıncalanma hissine yol açabilir. Vitamin eksiklikleri, B12 vitamini gibi bazı vitaminlerin eksikliği sinir fonksiyonlarını etkileyerek bacaklarda uyuşmaya neden olabilir. Nörolojik hastalıklar, multipl skleroz, MS gibi sinir sistemini etkileyen hastalıklar, bacaklarda uyuşma belirtilerine neden olabilir. Huzursuz bacak sendromu, bacaklarda rahatsız edici bir his ve hareket etme isteğiyle karakterize bir durumdur. Diğer nedenler, omurilik sorunları, tümörler ve bazı ilaçların yan etkileri de bacak uyuşmasına neden olabilir. Ne yapmalısınız? El ve kol veya bacak uyuşması şikayetiniz varsa, öncelikle bir doktora başvurmanız önemlidir. Doktorunuz, tıbbi geçmişinizi ve şikayetlerinizi dinledikten sonra fiziki muayene yapacak ve gerekli görürse bazı testler isteyebilir. Bu testler arasında kan testleri, sinir iletim çalışmaları, MR ve EMG gibi yöntemler bulunabilir. Tedavi. Uyuşmanın tedavisi, altta yatan nedene bağlı olarak değişir. Sinir sıkışması durumunda fizik tedavi, ilaçlar veya cerrahi yöntemler uygulanabilir. Dolaşım bozuklukları için ilaçlar, egzersiz ve yaşam tarzı değişiklikleri önerilebilir. Vitamin eksikliklerinde takviyeler kullanılabilir. Nörolojik hastalıklar için ise специальный tedavi planları uygulanır. Önemli not: Uyuşma şikayetiniz ani ve şiddetli ise, özellikle konuşma güçlüğü, görme bozukluğu veya baş dönmesi gibi belirtilerle birlikte görülüyorsa, vakit kaybetmeden acil servise başvurmanız önemlidir. Bu durum felç belirtisi olabilir. Uyuşmanın nedenini belirlemek ve uygun tedaviyi almak için mutlaka bir doktora danışın. Kendi kendinize teşhis koymaya veya tedavi uygulamaya çalışmayın. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Sağlıklı günler dilerim.